bir yemek kaşığı zeytinyağında bir tane soğanı iki dakika kavurun. altı yeşil biberi atın ve üç dakika daha kavurun. Bu arada kırmızı toz biber ve tuzunu da ekleyin. dört tane kabuksuz salkım domatesi koyduktan bir dakika sonra ocaktan alın. altı su bardağı una bir tatlı kaşığı tuz atın. iki su bardağı artı çeyrek su bardağı ılık suyu dökün ve bir hamur yapın. Elinize yapışırsa azar azar un serpin. Hamuru ikiye kesin. Rulo yapın ve parçalara ayırın. Parçaları elinizle yuvarlayarak on altı beze yapın. Bezeleri yirmi dakika dinlendirin. Bir dolu yemek kaşığı tereyağını eritin. bir su bardağı ayçiçek yağı dökün. Altını üstünü unlayarak bezeleri tabak büyüklüğünde açın. Açılan hamurları bir tepside her bir katın üzerini yağlayarak üst üste biriktirin. Kuru yeri kalmasın. Yalnız sekizinci katın üzerini yağlamayın. Bu sekiz kat hamuru elinizle çevire çevire hem açın hem de inceltin. Tereyağıyla yağlanmış tepsiye yerleştirin. Sebzeli iç harcını tabanın üzerine yayın. Peynir koyun. Diğer sekiz katı da aynı taban gibi tek tek açın. Her katı yağlayın, elinizle çevire çevire genişletin ve üzerine kapatın. Kalan yağ ile en üstü yağlayın. Kuru yeri kalmasın. Böreği dilimleyin. Isınmış yüz seksen derece fanlı fırının en alt gözünde yirmi beş otuz dakika kontrollü pişirin. Bu süreler fırından fırına değişir. Afiyet olsun.